Hüseyin Albayrak, Rıza, ben üç, üçümüz, üç tac ayağı biz kısacası el ele verdik, omuz omuza verdik, geceyi gündüze kattık ve biz okulu canlandırmak için kısacası ne gerekiyorsa onu yaparken efendim artık Mart ayı falan geldi, iş, her şey bayağı rol, rolantisine girdi, işimiz iyi derken işte orada bir kültür merkezi açalım diye düşünmeye başladık. Ne yapalım diye de düşünüyoruz bu arada. Efendim derken işte o Maraş, yok Maraş değil, ee, arkasındaki caddenin adı nedir? Unuttum şu anda.
Ayakkabıcılar.
Yok, ha ha.
Kunduracılar.
Kunduracılar. O, o, o caddenin ilerisinde. Neyse orada bir bina, bir yer bulduk. Orayı kültür merkezi haline getirelim dedik. Efendim bir tane efendim bir abimiz var sanayide. Harika bir adam. Yani hiç mühendisler elinden su dökemiyorlar. Zaten onu gören mühendislerle ustalar kaybolup gidiyor. Biz, biz bu, bu Fethi abinin yanında çalışamayız diye. Çünkü çok enteresan bir adam. Çok enteresan bir adam. Adam dedi ki buraya dedi ben düzenlemeyi ben yapacağım. Yaptı, işleri ben yapacağım. Siz de bana amelilik yapacaksınız. Biz ameleyiz. Rıza da, Hüseyin de, ben de daha bir getirdiğimiz, ben şeyden, büyük sınıftaki öğrencilerden de getiriyorum. Şimdi gece sabaha kadar orada lokalde çalışıyoruz. Orayı temizliyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Sabahtan oradan herkes işimize gidiyoruz filan böyle derken o huzur lokalini dediğimiz bir lokal meydana getirdik ama harika bir yer oldu. Çok o gün için Trabzon'dan daha böyle bir yeri de yok. O kadar orijinal, her şey çok orijinal, güzel bir yerimiz oldu. Efendim ve orada şey yapıyoruz. Çarşamba günleri akşam üniversite öğrencilerine şey yapıyoruz. Seminer çalışması veyahut da ihtiyaç duydukları konulardan onlara programlar yapıyoruz. Da, tamamen üniversite öğrencilerine yönelik efendim gayet güzel şeyler oluyor. Cumartesi günleri de halka açık konferanslar efendim ve o günkü şartlar içerisinde bizim bilebildiğimiz kadarıyla bir tane de benzerimiz Tokat'ta. Tokat'ta varmış. Yeşil Köşe diye bir şeyler, onların da bir şeyleri var. Daha bunun dışında böyle bir yer Türkiye'de tanımıyoruz biz artık. Yani böyle e, en meşhur konuşmacılar bilmem ne.
Kimler gelirdi hocam konferansa, seminere?
Bizim ulaşabildiğimiz ne kadar Ankara dışından hocalarımız da dahil oraya davet ediyoruz ve geliyorlar, Allah razı olsun. Ee, bir de üçümüz, özellikle Rıza ile, Rıza ile ben devamlı hazır konferanslarımız var, bekliyoruz. Bir aksilik olursa boşluk olmasın diye arayı doldurmaya çalış-, çalışıyoruz. Arayı dolduruyoruz öylece. Efendim. Bir de şey vardı. Evlendirme memurumuz. Neydi onun adı ya? Gürsoy. Gürsoy. Gürsoy, soyadı Gürsoy. Efendim. O, o da iyi bir hoca. O, o da gene hazır konferansçılardan, hazır adamlarımızdan. Üçümüz, üçümüz beraber böyle kısacası hiç aksatmak olmadan yürütüyoruz filan. Derken o kadar, o kadar isim yaptık ki biz artık çevreden efendim Giresun, Gümüşhane, Bayburt, Rize, oralardan milletler otobüsler doldurup geliyorlar şeye, Trabzon'a konferans dinlemeye geliyorlar. O gün de açlıklar var. Bu, bugünkü gibi şeyler yok. Millet çok aç, şeysiz. Kısacası adam Giresun'dan otobüse biniyor, otobüs kiralıyorlar. E, oraya konferans dinlemeye geliyorlar.